Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni gelen karakter Melodie'yi nasıl ücretsiz alacağımızı anlatacağım. Abi karakter şu an dükkanda gördüğünüz gibi yüksek bir fiyatı var. Hayatımda gördüğüm en pahalı karakter belki Melodie olabilir abi. Abi sekiz yüz lira bir fiyatı var. sekiz yüz T L gibi bir fiyatı var. Arkadaşlar şimdi biz bu karakteri deneyelim. Özellikleri nelerdir? Aslında ben bunu zaten oyunda oynayacağım da birazdan. Bir antrenmanda görelim ama bu karakterin ne, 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 ne gibi özellikleri var.
Mic check.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı normal karakterler yoksa biraz hızlı bir karakter. Bir aksesuarı ile tabii onu size anlatacağım birazdan. Şu an bu etrafımızda gördüğünüz üç tane notayı adamlara yaklaşınca böyle adamlardan can alıyor gördüğünüz gibi. Bu normal vuruşu o kadar güçlü değil ama çok da rahatsız ediyor abi. Ultisi üç defa ileri gitmek özellikle savaş topunda çok e, sinir bozan bir karakter olacak bu. Bakın gördüğünüz gibi abi direkt adamların yüzüne doğuşlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aslında bu karakteri e, nasıl ücretsiz alacağınızı anlatacağım. Bir hemen oraya geçelim arkadaşlar. Siz de şuradan bir videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın be. Abi ya bir like atacaksınız yemin ederim ya. Bu kadar zor olamaz ya. Hemen bir geçelim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi gelmesine altı gün yirmi saat var. altı gün yirmi saat sonra şurada bakın gördüğünüz gibi topladığınız kredilerle şu e, karakteri değiştir diye bir nokta gelecek abi. Oradan karakteri değiştirip topladığınız ücretsiz kredilerle melodiyi alabilirsiniz. Tabi geleceği gibi nerf yiyeceği, nerf yemesi çok yüksek bir ihtimal. Ama hala şu karakter nerf yemediyse melodi biraz daha geç nerf yiyecek. Nerede o? Bu Angelo hala nerf yemediyse abi e, Melodie biraz daha geç nerf yiyecektir. Şimdi burada bir videoyu durduracağız. E, Melodie'yi denemeye geçeceğiz. Oyunda tabi bak ciddi ciddi oynayacağız abi. Ee, geçmeden önce bir videoya like atın. Abi hadi lan bir like atacaksınız. Bir de kanala abone olun. Lan bunu bir sürü defa söylemek zorundayım. Söylemek hiç hoşuma gitmiyor. Ama yüzde doksan sekiz kanala abone değil ve hiçbir videoya güzel bir like sayısı gelmiyor. İsterseniz şimdi Melodie'yi denemeye geçelim. Agalarım şu an bildiğiniz üzere herkesin kullandığı bir uygulama hileli Brawl Stars'a girdik.
Idle mode on.
Şu an Melodie'yi alıyoruz. Burada deneyebiliriz agam, yapacak bir şey yok ya.
Mic check.
Yani sekiz yüz lira verecek gibi bir maddi durumumuz yok. Ya var da arkadaşlar YouTube'dan kazanmadığım için e, kendi şeyimi kullanmak istemiyorum o kadar fazla. Ancak kullanacağım şeyleri de size Brawl Pass falan filan vermek.
See you when you grow up.
Yani onun dışında hiçbir şey kullanmam yani. Hiçbir para kullanmam bu oyun için.
That was pitch perfect. Got
Evet, şu an dondu galiba. Şu şeyler gitsin yeter abi. Biz bunu biliyoruz zaten de. Okey okey. Kardeşim.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Şeyi de gösterecek şimdi. Ya biliyorum lan, geç. Agalar şimdi gözünün önünde yapmak istedim böyle şeyleri aslında. Şey olmasın sonra. Bir de kostüm var. Kostümle de deneyeceğiz bunu. Hadi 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 çabuk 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 bir de şunu alalım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Okey. Şu an oldu agalarım. Bunu al abi. Ben buradan her zaman bir tane kalkan, bir tane hızlandırma alırım. Daha iyi abi, yemin ederim daha iyi. Zaten Melodie hızlı bir karakter. Arkadaşlar bakın şu an bu iki tane güzel aksesuara, yani yıldız gücüne geldik. Melodie hareket e, hareket hızı etrafında dönen notayla yüzde sekiz artar. Yani her notada yüzde sekiz daha hızlı tempo koşuyor. Uzun çalar diye bir e, yıldız gücü var. Melodie'nin notaları yok olmadan önce yüzde yirmi beş daha uzun kalır. Yani notalar e, yüzde yirmi beş daha fazla etrafınıza döner. Ben bunu alacağım. Bunu denemek istiyorum. Ya denedim de agalar, sizin gözünde deneyeceğiz. İkisini deneyeceğiz de ama daha iyisi şey zaten. Karakter biraz gıcık olduğu için, yani bastıra bastıra gıcık olduğu için söylüyorum. Notaların gideceğini pek sanmıyorum açıkçası. Adamlara sürekli vur vur vur. Bunu tak abi. Arkadaşlar şimdi bunun bir yükseltmesi daha mı var? Nereye yükseltiyor?
K-pop don't stop till I reach the top.
Ha, full oldu. on birde tabii tabii full oluyor. Kostümü var ama hiçbir fark etmiyor. Aynı şey. Sadece aynı şeyin mavisi abi.
Mic check.
Ee, Swift Melodiye diye bir kostüm. Swift Melodiye.
Mic check.
Abi biz pembesini deneyeceğiz arkadaşlar.
Big shout out to all my melody minions.
Ee, şimdi burada videoyu durduracağım ve oyunun sesini kapatacağım. Acayip sinir oluyorum. Burada da maça geçtiğimizde videoyu devam ettireceğim agalarım. Buraya kadar da bir like atmayı unutmayın. Zaten hesabı ismi de abone ol agam. Like'ı da siz atarsınız arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar şu an girdik oyuna. Bakın kutuya vurduğumuzda notalar geliyor. Full seviyesi bin sekiz yüz kırk vuruyor karakter. Ama biraz daha eğer ateş edersek agalarım. Bir dakika, ben niye otomatik atıyorum mesela? Gel buraya Kit. Kit şuraya gel aslanım. Şöyle kalkan da açıyor. Kit gelmiyor, korkuyor abi. Bir dakika, Kit yanımıza gelmesin iki saniye. Buradan gelebilir, o yüzden korkuyorum. Kit'in bir görünmezi var abi. Leon'la aynı. Leon oynama, Kit oyna, yemin ediyorum daha iyi. Bu gelmesin bize ya. Ve ultisi şu an üç tane gördüğünüz gibi. Şurada adam mı vardı? Yok yok. Ee, şu agamıza Edgar bile bize gelmiyor abi. O derece geldi yani. Geri zekalısın işte Edgar.
Belalsın ya abi, siz ne ayaksınız ya. Kit gel lan buraya. Şu an abi gördüğünüz gibi adamın üstüne hemen koşuyoruz. Abi çok gıcık ya. Acayip gıcık ediyor bu karakter. Gel. Gel oğlum gel. Gelsene oğlum. Bak gelmiyor. Yana bir tane çarpı atalım. Geldi şimdi. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel lan. Gel lan oğlum gel lan. Gel, eceline mi susadın lan Edgar? He, sana burada üç tane vuralım. Hop şöyle de bir rush'ta abi dodge atınca adam bir şey. Oğlum bu ne ya? Of. Arkadaşlar karakter efsanevi yani. Birazdan bunu ikinci defa deneyeceğiz. Şimdi ikinci maça geçelim. Let's go. Arkadaşlarım şu an tekrar maça giriyoruz. Bu son maç abi. Burada da güzel oynayalım. Bir win alalım. Ee, maçı bitirelim. Ben bu arada otomatik atmaya çok alıştım abi. Uzun zamandır hani birkaç aydır hiç oyuna girmiyorum. Sadece içerik için giriyorum. Şu Sandy bize şey atacak. Şunu bir kullanalım abi. Aynen. Aynen kanka. Aynen şu an öldüm ben. Mister P var galiba burada. Okey. Dur. O abi herkes korkuyor karakterden. Yemin ederim var ya. Do abi çok pis ya. Bak bundan bir tane daha var aga. Aga kanki olduk biz bunda. Okey. Geleyim mi lan sana? Ha? Bana bak bana. Alo. Aç aç. Mikrofonu aç. Lan oğlum bastır. A, Buster'dan ben korkuyorum aslında. Bu karakter olmasına rağmen. Bu karakterin bu Buster var ya. Ya oğlum burada adam var ya. O ben bunu biliyorum ya. O, o yüzden gitmedim. Edgar geliyorum kanki sana ya. Çık oyna hadi. Şuna bir çarpı atalım hadi. Neredesin? Burada mısın? Bu nerede lan bu? Gel Edgar. Aynen kanki. Bu karakteri aldın şu an. Edgar bile oğlum. Gel gel sen gel. Sen çok oldun. Sen gel şimdi buraya. Gel buraya. Gel. Götün kalktı senin de. Bir tane son bir adam. iki üç adam kaldı galiba. O da Melody benim kankam kaldı. O nerede acaba? Lan kankamı rahat bırak. Kankamı bırak. Sen kankamı oramı sıkıştırıyorsun lan. Kankam birazdan bana saldıracak o yüzden. Okey kanki. Kankamı da öldürdük arkadaşlar. Bu kadardı. Abi karakter efsanevi acayip iyi ya. Bayağı iyi bir karakter arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Cidden emek veriyorum bu videolar için. Bir like bir aboneden ee, şey yapmayın, çekinmeyin adam, çok kolay. Yorumlara da e, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bye bye.
Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich.